Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Umarım herkes iyidir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar bugün sizlerle yine güzel bir çalışma yapalım. İpimiz Alize. Alize iple yine güzel bir çalışma, bir model yapalım. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. İşimize başlayalım. Şöyle. İpimi ben bir kenara alayım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimize başlayalım. Ee, önce bir miktar zincir çekelim arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir miktar zincirimizi çekelim. Ee, ben sadece model çıkartacağım için bir miktar diyorum. Ama siz ne e, ne yapacaksanız mesela ona göre ölçersiniz. Ee, zincirinizi, çektiğiniz zinciri ölçersiniz. Daha sonra hatta bir karış kadar da fazla çekersiniz. Ee, zincirle, zincirde modeli döşerken kasma olmasın diye arkadaşlar. Şöyle. Ben size sadece model çıkartacak kadar ayarlayacağım. Evet. Şimdi ben benim için bu kadar zincir yeterli arkadaşlar, bakın. Bu kadar yeterli. Bu zincirin üzerine şimdi bir, iki, üç tane daha çektim. Tığ başı aldım ve birinci değil, ikinci değil, üçüncü. Üçüncü zincirin tepesine trabzan yaptım. Evet bakın, üçüncü zincirin tepesine trabzan yaptım. Sıradaki zincirin tepesine trabzan yaptım. Sıradaki zincirin tepesine trabzan yaptım. Evet arkadaşlar bakın burada her zincirin üzerine bir trabzan yapacağız. Bu işlem böyle. Ve ben trabzanlarımı döşerken arkadaşlar sizlerden ricam, eğer ki kanalıma yeni geliyorsanız e, abone olup zil işaretini tümüne tıklarsanız bütün paylaştığım videolarımdan anında haberiniz olur. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı izlerseniz memnun olurum.
Evet, böyle her zincirin tepesine böyle trabzanlar yapıp gelelim. Arkadaşlar ben videomu kısa tutmaya çalışacağım için e, sadece anlatımlarda videoyu açacağım. Bakın böyle her zincirin üzerine birer trabzan yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben trabzanlarımı çektim böyle. Şimdi modelimizi kuracağız. Önce bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Kenar trabzanlarımı, bandımı yapacağım arkadaşlar. iki, üç. Evet, üç tane trabzan yaptık arkadaşlar. Trabzanların tepesine üç tane trabzan yaptık. Kenar zincirle beraber dört tane oldu. dört trabzanımız oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektik arkadaşlar. dört zincirimizi çektik. Tığ başı aldık. Bakın burada bir, iki, üç, dördüncü ilmekten trabzan yaptık. Bakın böyle. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. Tığ başı aldık. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptık. Ve bakın V şeklini oluşturduk. Bakın böyle V şeklini oluşturduk. Tekrar dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. dört zincirimizi çektik. Tığ başı aldık. Yine buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü yuvadan trabzan yaptık. bir. Sıradakinden yaptık. iki. Tekrar sıradakinden üç. Tekrar sırası gelenden yaptık trabzanımızı. dört tane trabzanımız oldu. Bakın şöyle bir iş elde ettik. Şöyle bir iş elde ettik bakın. Şimdi burada tekrar dört tane zincir çekiyoruz. Yine tığ başı alıyoruz. Yine bir, iki, üç, dördüncü yuvadan trabzan yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çektik. Tığ başı aldık. Aynı yuvaya bir trabzan daha yaptık ve V şeklini oluşturduk. Tekrar dört tane zincir. Tığ başı aldık, yine bir, iki, üç, dördüncü yuvadan trabzan yaptık. Tekrar sıradaki yuvadan trabzan yaptık. Burası kenar bandımız olacak arkadaşlar.
Evet, bu arada eşim de <laughs> öksürüyor canım benim ya. Evet. Evet, şöyle bir iş elde ettik arkadaşlar. Bakın ben iki çiçek üzerinden size modeli göstereceğim. Bakın şöyle. Evet. Şimdi sıra sonuna geldik. bir, iki, üç zincirimizi çektik. İşimizi çevirdik. Kenar trabzanlarımızı yapalım. Evet. Kenar trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Burada iki tane zincir çekeceğiz. bir, iki. Kenar trabzanlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar. Bakın kenar trabzanlarımızı yaptıktan sonra iki zincir çektik. Tığ başı aldık. Bakın V. V'nin içerisine trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve yaptığımız V'nin içerisine yedi tane bakın trabzan yaptık. Şimdi tekrardan iki tane zincir, tığ başı ve aradaki ara yolumuza trabzanlar yapacağız. iki, üç, dört. dört tane ara trabzanımızı da yaptık. Bakın dört ara trabzanımızı da yaptık. Tekrar iki tane zincir, tekrar tığ başı ve sıradaki V'ye yedi tane trabzan yapacağız. Yine aynı yedi tane trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzanımızı da yaptık. iki tane zincirimizi çekiyoruz. Kenar bandımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptık. Sırası gelen trabzanların tepesine tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Ve şimdi döneceğim. Bakın arkadaşlar. Böyle. İlk çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Bakın ilk çiçeğimizi yaptık. Şimdi üç zincirimi çekmiştim. Tekrar işimi dön çevirdim. Tığ başı aldım. Bakın birinci yuva değil ikinci yuvaya. Dönüşlerde kenar bandımızda arkadaşlar zincir çektikten sonra birinci yuvaya değil ikinci yuvaya trabzanlar yapınca zincirle beraber dört tane oluyor arkadaşlar. Şimdi evet kenar trabzanımı yaptım. Şimdi burada tekrar dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Bakın dört zincirimi çektim. Tığ başına aldım. Ve bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yuvadan bir tane trabzan yapıyorum. Bakın çiçeğimizin tepesinden. Bakın çiçeğimizin tepesinden şuradan. Tekrar üç zincir çektim. Bakın tekrar tığ başı aldım. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Bakın böyle. Tekrar dört, üç zincir çekiyorum. iki, üç, üç zincirimi çektim. Pardon, dört zincirimi. Evet, dört zincirimi çektim. Tığ başı aldım. Ara yolunu yapıyoruz arkadaşlar. Ara yolundaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, her trabzanın tepesine bir tane trabzanımızı yap, yapıyoruz ve yaptık. Bakın böyle. Şöyle. Şimdi tekrar dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Ve yine tığ başı aldım. Yine bakın çiçeğimizin, bakın çiçeğimizin bir, iki, üç, dördüncü ilmeğe, tepeye dördüncü ilmeğe bir trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir, tığ başı aldık. Aynı yere bir trabzan daha yaptık. bir, iki, üç, dört zincir, tığ başı aldık. Kenar bandımızı yapıyoruz. Her trabzanın tepesine bir trabzan. Evet. Tekrar üç zincir ve işimi çevirdim. Bakın böyle. Şu an böyle. Şimdi bu ilk e, birinci çiçeğimizin ilk kurulumunu, burada da ikinci çiçeğimizin ilk kurulumunu yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci çiçeğimizi yapacağız.
Evet, kenar bandımı yaptım ben arkadaşlar. Burada bir, iki, iki zincirimi çektim. Tığ başı aldım. Yine aynı. Bakın sıradaki V'nin içerisine yedi tane trabzan yapacağım. Evet. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzanımı yaptım. bir, iki zincirimi çekiyorum. Tığ başı alıyorum. Ara trabzanlarımın tepesine trabzanlar yapıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört. Bakın ikinci çiçeğimi de kurdum arkadaşlar, bakın. Böyle. Evet. Şimdi tekrar iki zincir. Sıradaki V'ye yine yedi tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. V'nin içerisine yedi trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çektim ve kenar bandımın trabzanlarını yapacağım. Evet. Buraya kadar sanırım anladım.